Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni bir paket tanıtacağım size. Yaklaşık 1,5-2 aydır bu paket üzerinde yoğunlaşıyoruz ki paketi daha çıkarmadan 3-4 kişiye sattık paketi. Paketimiz bayağı uğraştık diyebilirim. Size paketin şimdi ön yüzünü göstereceğim. Ondan sonra mesleklerini, ondan sonra joblarını, meslekle job aynı şey ama öyle değil. İllegal ve legal meslekleri, polis mesleğini, ondan sonra fitness mesleği, cartçurt mesleği, onları falan göstereceğim. Paketimizin ilk öncelikle pause menüsü bu şekilde. Bu arada paketi göstermeden önce şunu söylemem gerekiyor. Pakette gördüğünüz bütün yazıları, her şeyini değiştirebilirsiniz. Mesela bu Akay menüyü istemezseniz de kaldırabilir ve yenisini ekleyebilirsiniz. Paket bu şekilde. Şöyle haritayı göstermem gerekirse harita bu şekilde arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş göstereceğim. Şurada bir güzel bir F3'ümüz var. Mor temalı. Bunun rengini de istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. İşletmeler, emlak ofisleri, mekanikler, meslekler, birlikte aç kapat muhabbeti, mekanlar, berberler, böyle. Genel, animasyon menüsü, ev etkileşimi, kişisel, omzunu al, numara ver, anahtar ver, araç, araç kontrol, araç düzelt. F3'ümüz bu şekilde. Şimdi isterseniz nereden başlayalım? Vehicle Shop'tan başlayabiliriz arkadaşlar.
The next episode of Serious Cougar.
Bir saniye.
Eunice goes on a bender with a pool boy and breaks her hip.
Bu arada arkadaşlar
Don't know their ass from their elbow.
bir dakika. Şu şekilde göstermem gerekiyor. Şimdi size bu Resmon değerlerini göstereceğim. Resmon'un ne olduğunu söyleyeceğim. Ne olduğunu anlatacağım. Benim bilgisayarım, işlemcim 11400F arkadaşlar. 11400F. Ekran kartım ise RTX 3060. Şimdi benden düşük sistemli bilgisayarlar gelirse bu Resmon değeri 1.10 alıyorsam 1.20, 1.30 artar. Ama benden yüksek işlem sistemli bilgisayarlar gelirse bu Resmon değeri 0.90, 0.80, 0.40'a kadar iner. Ki biz 0.40 Resmon değerini gördük. Bu pakette en önemli yaptığımız şey ise FPS optimizasyonu ve paketin altyapısı arkadaşlar. Bu paketin altyapısını ben 6 aydır 7 aydır kullanıyorum ve sürekli beraberiz. Zaten 0 1 MS, 0 MS bunların hepsini görüyorsunuz arkadaşlar.
Ve makinamızın, VDS'imizin işletim sistemi, pardon, gigabyte'ı ise 40 GB şey var. Test makinesi bu arkadaşlar. 2 GB, pardon, 2 GB RAM ve 2 core işlemciyle çalışıyor bu VDS. O yüzden FPS konusunda gerçekten sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum arkadaşlar. Hatta şöyle göstermem gerekirse, Allah kahretsin, o orada bir lavuk var. O lavuktan bir şey gözükmüyor. Niye gözükmüyor? Şöyle 130 FPS falan alıyorum. Full ayarlar bir de. Şimdi arkadaşlar size araç mağazasını göstereceğim. Araç mağazası bu şekilde. Araç mağazası bu şekilde. Şöyle. Şimdi buranın stok muhabbeti var arkadaşlar, tamam mı? Bu stok muhabbetinden stok talebi oluşturmanız gerekiyor. Mesela bir tane stok talebi oluşturmanız için yeterli paranız yok. Tamam. Şimdi bir tane stok talebi oluşturacağım. Oluşmama gerek kalmadı. Stok talebi oluşturuyorsunuz. Bildirim gönderiyorsunuz. Daha sonrasında araba alıyorsunuz. Araba almayı da göstereceğim. Aracı satın almak istiyorum. Galeri satın almak istiyorum. Patron menüsü. Bu şekilde bir patron menüsü var arkadaşlar. Türkçe olmayan yerlere aldırmayın. Arkadaşımız Türkçe olmayan yerlere Türkçeleştiriyor. Ben de paketi yapıyorum. Bu şekilde bir şeyi var. Paneli var arkadaşlar. Daha sonrasında buraya da geçiyorum. Stok talebi oluşturduğunuz zaman arabayı satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve para kişiye gidiyor. Yani galeri sahibine gidiyor. Buradan bir araba alıyorum. Stokta yok. Hiçbirim yok stokta. Evet, buradan bir araba alacağım. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar metalı anahtar sistemimiz var. Bu şekilde göstermem gerekirse metalı araba, yani anahtar sistemimiz var. Arabaların hepsi metalı. Metalı yani itemli olarak çalışıyor. O yönden sıkıntı yok. Şimdi isterseniz diğer mesleklere geçiyorum. Şuraya bir clear inventory atıyorum. Daha sonrasında afyon toplama, ot toplama gidelim. Ot toplamadan örnek vereceğim şimdi size. Ot toplama mesleğimizde şöyle target'ta çalışıyor. Şuraya geliyorsunuz. Topla diyorsunuz arkadaşlar. Yıldız sistemli iyi kötü orta. Sizin anlayacağınız dilden konuşuyorum. İyi kötü orta sistemimiz mevcut. Yıldızlı sistem diyoruz biz buna. Mesela bir adet tek yıldızlı kötü ot elde ettim. Bir daha topluyorum.
Bunları işliyorsunuz. Daha sonrasında satıyorsunuz arkadaşlar. Ama ince bir ayrıntı var orada. Onu da söyleyeceğim. Mesela ne aldım? Yüksek kaliteli ot. 3 yıldız ot. Bunları topladıktan sonra işliyorsunuz. İşlemeyi göstermeyeceğim. Normal basit işliyorsunuz. Daha sonrasında satıyorsunuz demiştim. Satma konusunda da şöyle bir olayımız var arkadaşlar. NPC'ye satıyorsunuz ve NPC'yi meslek haline getirip donate olarak insanlara donate meslek satabiliyorsunuz. Yani donate o torbacıyı atıyorum Russian Family permine entegre ettim veya o torbacı permine entegre ettim. Orada yazan değeri değiştirip meslek haline getirip kişiye satabiliyorsunuz. Aynı şekilde esrar satış, afyon satış ve kokain satış da bu meslek gibi iyi kötü orta halde çalışıyor. Bunları da meslek haline getirip satabiliyorsunuz. Video uzamasın diye onları göstermiyorum. İllegal kısmımız şu anda bu şekilde. Legal kısmımıza geliyorum. Legal kısmımızda ise şöyle bir farming sistemimiz bulunmakta. Hemen onu da gösteriyorum. Şu dayıya geldim. Şu dayıdan önce şu dayıya geldim. Buradan buğday tohumu, karpuz, süt kovası alıyorum. Şu şekilde. Bahçe küreği, sulama kabı, tırmık. Aynen. Dilerseniz ben bunu bir fragman koyayım. Bu çünkü bayağı uzun sürecek. Buraya fragman koyalım.
Karakter yaratma ekranımız bu şekilde. Buraya geliyorum abi. Rusya yazıyorum. 111 şöyle oluşturuyorum. Şu şekilde kaydedeceğim hemen. Evet, şöyle bir giriş ekranımız mevcut. Güzel bir giriş ekranı. Sesleri duyamıyorsunuz. Sesleri kapattım. Başım gerçekten inanılmaz ağrıyor. Hey Tommy, ben geliyorum dostum. Adana'da işler çok sıkıştı. Uçağımız iniyor. Evet, bu şekilde bir giriş ekranımız mevcut arkadaşlar. Dilerseniz buraya da geçiyorum. Legal mesleklerde balık sistemimiz de var. Şimdi size mekanik kısmını göstereceğim. Hazır mısınız? Buradan geldim. Meslekler dedim, pardon, mekanlar dedim. Burası değil, işletmeler, mekaniklere geldim şimdi bakın. Buradan mekaniğe geldim. Bu birinci mekaniğimiz, tamam mı? Bak. Gösteriyorum. Bu birinci mekaniğimiz. Sercap 2, mekanik 3 diyelim. Kar T20 diyelim.
Buradan E'ye geldim. Renkler, motor, neonlar. Şöyle bakın gösteriyorum. Bu şekilde değişiyor. Metal renkler. Ürünü satın al. Yeterli paran yok. Zaten ne zaman oldu ki amına koyayım. Mekanik menümüz bu şekilde bak. Birinci mekaniğimiz bu. İkinci mekaniğimizi gösteriyorum şimdi. Hazır mısınız? İkinci mekaniğimiz bu şekilde. No clip. Nerede? Şurası. Evet. Şurası arkadaşlar. Geldim. İkinci mekaniğime. Mekanik marketini aç. Mekanik aletleri burada. Mekanik performans itemleri burada. Kozmetik itemler burada. Mekanik craft menüsü. Araç gereçler. Performans itemleri craft diyebiliyorsunuz. Ayrıyetten de kozmetik. Buranın muhabbeti şu. Hani roleplay yaptığınızda adam şey yapıyor ya. Evet efendim, şu anda arabanızı yapıyorum. Evet efendim. Arkadaşlar bu yok. Eğer birinci mekaniği kaldırmak isterseniz bu mekaniği koyabiliyorsunuz. Bu mekanikteki itemlerin hepsi database'e işleniyor. Arabaya garaja koy çıkart yaptığında veya araçtan oyundan çıkıp girdiğinizde bu araçların hepsini database'de işlediği için kaybolmuyor arkadaşlar. Ben şimdi örnek bir araba yapalım mı? Mekanik aletleri değil. Mekanik performans sistemleri. Bir tane supercharger alıyorum. Bir tane V12 motor alıyorum. V3 vites alıyorum. Bunu alayım. Bir de bunu alayım. Drift lastiği, nose chest falan, bunların hepsi çalışıyor zaten. Onunla yana sıkıntı yok. Şimdi bir araba alıyorum. Elegi. Admin car diyorum. Geldim abi böyle. Şimdi açtım menüyü. 5'e attım. Abi installing turbo, bunu da Türkçeleştirmemiz lazım. Merak etmeyin, siz paketi aldığınızda Türkçeleştirmeyen yer olduğu halde biz hemen gelir yaparız. O önemli değil. Daha sonrasında ne var, ne aldık? V12 motor aldık. Bunu da takalım abi. Bakın bu şekilde bütün hepsi çalışıyor. Şimdi hızlıca geçmem gerekirse şurada bizim mekaniğimiz var, tamam mı? Burası bizim arkadaşlar illegal mekaniğimiz. Buraya geldim arkadaşlar. Araç kitini uyguladım. F5'e bastım. Burada arabanın yere basabiliyorsunuz. Fazla bastık galiba biraz.
Oldu gibi. Bu şekilde arabayı yere basıyorsunuz arkadaşlar. Burası da bizim illegal mekaniğimiz. Arkadaşlar şimdi size şey göstereceğim. Emlak ofislerini göstereceğim. İşletmeler, emlak ofisleri açtım. Abi fark ediyor musunuz bilmiyorum ama video yani yansıyor mu yansımıyor mu bilmiyorum ama paket gerçekten çok akıcı yani. Alacak kişilere şimdiden hayırlı olsun. Hani gerçekten çok akıcı bir paket yani. Veya benim bilgisayarımdan böyle gözüküyor anlamadım ama. Şuradan gir diyorum. Emlak ofisine gir diyorum. Normal standart bir asansör script'i. Easy boy. Şimdi buradan geliyorsunuz patron ofisine. Tamam mı? Set job. Emlakçıyı tanıtıyorum şimdi size. 1, 2, Aydın da benim ha. Real Estate 3 diyorsunuz, tamam mı? Gelmedi. Estate 3. Buradan kara parayı bozabiliyorsunuz. İster %70, ister %50, ister %10, ister %100. Bu şekilde kara para bozuluyor arkadaşlar. Şimdi size şöyle bir örnek göstereceğim. Mesela diyelim ki GTA 5'te mümkün olmayan bir şey var. İstediğimiz yere ev koyamıyoruz ama bu pakette koyabiliyoruz. Bakın şimdi. Gösteriyorum. Hazır mısınız? Mesela ben buraya neresi olsun? Ev yok mu amına koyayım? Ha, ne burası? Ben buraya ev almak istiyorum abi ben buradan. Ne bileyim buraya yerleşmek istiyorum, tamam mı? Buraya geldim. Create house yazdım. Miktarı 1000 dolar yaptım. Tier dediğimiz kısımda katman. 10-15'e kadar katman var. Bu katmanlarda istediğiniz daire, villa, apartman, cart, çurt tarzında şey yapabiliyorsunuz. Ben rastgele 6 yapıyorum. İçimde öyle doğdu. Sonra geldim buraya. Set job 2 mekanik bir başkasıymış gibi geldim buraya. Mekanik permeni aldım veya herhangi bir perm oluyor. Evi görüntüle, evi satın al. Yeterli paran yok. Amına koyayım, daha demin verdim. Give money 1 cash. Tekrardan ay amına koyayım be kanka. Niye böyle oldu ki? Evet, geldim tekrardan buraya. Evi görüntüle. Buy house. Ananı sikerim ama şimdi ha.
Oğlum L koyuyoruz ikide bir. Niye böyle oluyor ya? Heh. Evi satın aldım, tamam mı? Bir daha geri geldim. Bir daha geri çık yaptım buraya. Evinize girin, tamam mı? Eve girdim. Bak şimdi. Detaya görün bak. Aa, malikane gelmiş bak mesela. 10 numara malikane. Sonra buraya geldim. Genele geldim. Ev etkileşimi dedim. Dekorasyon dedim. Object dedim. Ne bu? Aa bak bu güzelmiş. Enter'a bastım. Page up, page down'la konumunu ayarlıyorum. Tamam mı? Evet. Şöyle ayarlıyorum. Yes dedim. Close dedim. Arkadaşlar böyle istediğiniz gibi obje vesaire ekleyebiliyorsunuz. Evinizi kendiniz dekore edebiliyorsunuz. Emlakçı sistemimiz de bu şekildeydi. Şimdi geliyorum bizim GM kısmımıza. Şimdi şöyle bir örnek bir araba çıkartıyorum. Yukarı dikkat edin, tamam mı? Biz her araba sürdüğümüzde bakın 01 connection diye, connection diye bir şey çıkıyor. Yani skill muhabbetimiz. Ve araba düz gidiyor mesela. Tamam mı? Araba kendi kendine pati falan çekiyor. Driving'iniz de artıyor diyor. Bizim bir karakterimizin skill muhabbeti var. İsterseniz beğenmediğiniz yerlere kapatabiliyorsunuz. Beğendiğiniz yerleri açabiliyorsunuz. Arabanızın skill kullanma yeteneği falan artıyor. Ananı sikim ne oldu? Bu şekilde burada da şey var. İstatikleriniz yazıyor. Güç, durum, çekim, sürme, uçan. Ayrıca bir GM kısmımız var arkadaşlar bizim. Hemen oraya da gösteriyorum. Ya biraz hızlı gösteriyorum, kusura bakmayın. Gerçekten daha bir sürü müşteri beni bekliyor. Haftalıkta developer hizmeti veriyorum ben. Esnafla konuş dedim. Ya protein tozlarının resmi gelmemiş bak. Buraya aldırmayın. Normalde PNG olması lazım buraların hepsi. Konuşamadım. Siz paketi aldığınızda bunlar büyük ihtimalle PNG'si gelecektir. Protein tozunu aldım. Kuşu boost'unu aldım. Buradan da ayrıyetten memur üyelik almadan bu aletlerde şey yapamıyorsunuz. Buğra Efendi bir çıkar mısın abi? Bir şey test ediyoruz şu anda. Heh. Eğitim mesela. Buradaki dayanıklılık bu şekilde artıyor. Görüyorsunuz kondisyon artıyor. Kondisyon yapıyoruz şu anda. İnsanları rahatsız etmesin diye saydamlaştırdım. Bunu da siz dilediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Aynı şekilde burada ağırlık vesaire de kaldırabiliyorsunuz. Fitness'ımız bu şekilde arkadaşlar.